Odak noktası F, merkezi M olan cismin M'deki yani merkezdeki cismin görüntüsü merkezde ters ve kendi boyundadır. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Odak noktası F, merkezi M olan çukur aynanın önüne ışıklı X cismi şekilde gibi yerleştirilmiştir. X cisminin görüntüsü nerede oluşur? X cisminden çıkan ışınlar paralel gelen ışın odaktan geçer ve odaktan gönderdiğimiz ışın paralel olarak gider. Kesiştiği yerde görüntüsü oluşacaktır. Dolayısıyla F, M arasında odak merkez arasında görüntü oluşur. Kendisinden daha küçük, gerçek ve terstir. Odak noktası F, merkezi M olan çukur aynanın önüne A cismi konulmuştur. A cisminin görüntüsü nerede oluşur? Odakla ayna arasındaki cismin görüntüsü aynanın arkasında ve kendisinden daha büyük bir şekilde görüntü oluşacaktır. Cevap A seçeneğidir. Odak ve merkez arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışında kendisinden büyük, ters ve gerçektir. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında ters ve gerçektir ve kendinden küçüktür. Odakla ayna arasındaki cismin görüntüsü aynanın arkasında sanal ve düzdür. Ters olanları sorduğu için Y ve Z cisimlerinin görüntüleridir. Cevap D seçeneğidir. Çukur aynanın önüne koyulan cisimlerden hangilerinin görüntüsü cisme göre büyüktür? Odakla ayna arasındaki cismin görüntüsü aynanın arkasında ve kendisinden daha büyüktür. 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'te ve kendisinden daha büyük görünecektir. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te ve kendisinden daha küçük görünecektir. Cevap E seçeneği. Çukur aynanın önünde duran Arif kendi görüntüsünü düz ve sanal olarak, düzse zaten sanal olarak görür. Nerede olması lazım? Odakla ayna arasında bulunuyorsa cisim, görüntüsü aynanın arkasında ve sanal olarak oluşur. Cevap D seçeneğidir. Kendi görüntüsünü ters ve büyük olarak görüyor. Kendi görüntüsünü ters ve büyük olarak görebilmesi için cismin odak ve merkez arasında olması lazım ki görüntü merkezin dışında ters ve kendisinden büyük olarak oluşsun. Eğer odakla ayna arasında olmuş olsaydı cismin görüntüsü gene büyük olur ama ters olmazdı.
Erkin'in görüntüsü F ile merkez arasında mıdır? Hayır, merkezin dışındadır. Cisim F ile merkez arasında. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Odak noktası F merkezi M olan çukur aynanın önüne eşit boydaki cisimler yerleştirilmiştir. Merkezdeki cismin boyu aynı boyda ters ve kendisi kadardır. 1,5 F'teki cismin boyu 3F'te ve kendisinden 2 kat büyüktür. Dolayısıyla odak noktasına doğru geldikçe görüntü sonsuza doğru gider ve boyu uzar. Dolayısıyla odağa en yakın olan X'in boyu en büyüktür. Cevap E seçeneğidir. Çizim yaparsak paralel gelen bu ışınlar odaktan geçecek ve bu doğrultuda X, Y, Z'nin uçları oluşacaktır. Aynı şekilde uçlarından da doğrular çekilirse X bu noktada, Y bu noktada ve Z daha da uzakta olan bu noktada görüntüsü oluşacaktır. Z'nin boyu en büyük, X'in boyu en küçük olacak. Cevap B seçeneği. P noktası 3F kadar uzaklıkta olan nokta. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5F'te ve boyu 2 kadar olan cismin görüntüsü ters ve boyu 1 kadar olacak şekilde Z'de görüntüsü oluşur. Cevap C seçeneğidir. Merkezdeki bir cismin görüntüsü merkezde ters ve aynı büyüklüktedir. Dolayısıyla L'nin görüntüsü bu noktada. K'nın görüntüsü ise 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'te ters ve 2 kat büyüklüktedir. Ve bu noktaları birleştirirsek cevap 3, doğru cevap C seçeneğidir. Çukur aynada merkezdeki cismin görüntüsü merkezde ters ve gerçektir. Dolayısıyla B ve D'nin görüntüsünü çizdik. 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3F'te olacak ve boyu 1 kadarsa boyu 2 kadar olacaktır. C'nin görüntüsü. A'nın yüksekliği de 2 kadardı. Dolayısıyla 4 kadar olacak. Ve bu noktaları birleştirdiğimizde biz görüntünün şeklini ortaya çıkarmış oluyoruz. Cevap D seçeneğidir.